Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar videonun tamamını dinleyin. En yüksek çıkan tahminleri sizlere ileteceğim. Bu şekilde de en azından en fazla yüksek olanları oynamış olursunuz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki son zamanlarda yeni sisteme geçtik. Yeni sistemde de biliyorsunuz ki çok farklı değişiklikler yaptım. Tüm tercihler kullanılacağı gibi aynı şekilde tam bülten sistemine de geçeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, yüksek kazandıran tek kanalız dünya çapında. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Buranın tahminleriyle üyelerin tahminleri aynı değil arkadaşlar. Aynı olamaz zaten. Bununla alakalı yorum gelmiş. Bunun dışında bu kadar yüksek kazanan hiçbir kanal yok. O yüzden günübirlik kazanç değil, haftalık, aylık önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunu her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Geçmiş videoları inceleyin arkadaşlar. Son haftalarda ne kadar kazanç sağlanmış görün bakın. Son zamanlarda biliyorsunuz ki 1 milyon üzeri 5 paylaşımda ilk haftayı bitirdiğimizde ilk 4 paylaşımın 4'ü de kazanç sağlayıp 1 milyon 200 bin üzeri kazanç sağladık. Onun dışında da biliyorsunuz ki diğer tahminlerden de kazanç sağladık. Topluluk bölümünden de aynı şekilde. Şimdi bu süreçte biliyorsunuz ki yeni sistem başlıyor. Yeni sistem de dün itibariyle başladı. İlk sistemimizi dün attık. İlk paylaşımı. Deneme değil arkadaşlar. Birisi yine yazmış ilk 4'te işte 4 paylaşım deneme olacak hocam diye. Yok arkadaşlar, deneme değil. Direkt oynayabilirsiniz. Yani şunu söyleyeyim, her zaman ben yüksek kazanç rekor olacak dediğim zaman oluyor biliyorsunuz ki. Bu hafta da aynı şeyi söylüyorum. Rekor kazanç olacak. Dünden yana bugün de arkadaşlar yüksek ve büyük kazanç bekliyorum. En kötü 500 1 milyon üzeri kazanç bekliyorum. Şu çok önemli. Riske girmeden hiçbir şeye sahibi olamazsınız arkadaşlar. Önce riske gireceksiniz ve sabırlı olacaksınız. Düzenli oynayacaksınız, kazanacaksınız. Şunu da unutmayın, ne kadar paranız olursa olsun, atıyorum 500 bin, 1 milyon, 2 milyon, bunu iki katı yapamazsınız arkadaşlar. Ve hayatınız boyunca da her günde oynasanız, şöyle söyleyeyim size, yani 100 milyon da bir, 50 milyon da bir, 10 milyon da bir, neyse bu şekilde şans dediğiniz şey size takılacak da anca o şekilde bulabilirsiniz. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yaptığımız çok ciddi çalışmalarla önemli bir sistemimiz var karşınızda. Bu sistemde arkadaşlar düzenli şekilde oynadığınızda büyük kazanç sağlıyor ki her zaman kazanıyoruz. Öyle ayda yılda bir de değil arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki çok yüksek kazançlar olduğu zaman da devamlı değişiklik sağlıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki her zaman bahsediyorum, her videoda bahsediyorum. Artık robot yapay zeka sistemi devreye girdi. Artık herkesin kendi robot sistemi oluyor ve otomatik bu robot arkadaşlar yapay zeka genel olarak ana sağlayıcıya bilgi yapıyor, bilgi veriyor. Bu şekilde de bu bilgiliği de önlem alıyorlar. Her şeye önlem alıyorlar. Atıyorum en çok MS1 kazanıyorsa ona bile önlem alıyorlar. Artık önlem almadıkları bir şey yok. İstatistik veriler arkadaşlar, istatistik verilerle alakalı da sizlere söylediğim istatistik verilere sakın güvenerek şey yapmayın, oynamayın hiçbir şekilde. Çünkü istatistik verilere göre arkadaşlar sizin göreceğiniz, oynayacağınız, sizlerin dikkatini çekeceği şekilde ayarlıyorlar her şeyi. O yüzden banka hesaplarınızdan tutun, internet sağlayıcınız, yani internete girip aktif olarak göründüğünüzde bile her şey kontrol altında. Bunu yapay zeka artık yönetiyor ve artık deneme o 5 günü geçti. Bu denemelerde de zaten arkadaşlar çok büyük ciddi önlemler aldılar. Tüm sistemi ben yine değiştirdim arkadaşlar kısa süreçte. Biliyorsunuz ki biz de yapay zekaya geçtik. Bu yapay zekada artık elemeler olacak. Her elenen maçlarda, takımlarda, işte istatistiklerde neyse ona göre önlem alacak ve önümüzde o şekilde göreceğiz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, şu anda başarımız ortalama %91. Bu başarıyı samimi şekilde söylüyorum, %97, %98'e kadar çıkaracak bir sistem. Bu şekilde de aynı devam edecek bir sistem arkadaşlar. Bugün için yine arkadaşlar 10 tane sizlere gol olasılık tahminimiz var. Bu gol olasılık tahminine dünden bu yana bugün çok kazanç bekliyorum. Dün de kazanç bekliyorduk biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Barcelona karşılaşmasını ne verdik? 6 artı verdik. Bana göre daha da çok gol olması lazımdı. İlk yarı oldu. Gol ikinci yarı olmadı. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi biz sistemi ayarlarız. Sizler bunu da kendiniz değerlendirirsiniz. Biz 6 artı veririz. Başkası 3.5 üstü oynar. Mesela bir üye şunu söyledi. Dedi hocam dedi, siz dedi mesela şeyden takip ediyorum. Sizi YouTube'dan inceliyorum. Taraf ilk yarı verdiğiniz bahisler ikinci yarı çoğu atıyor. %80, %90 atıyor. Direkt taraf verseniz 1.60 verecek, 1.70 verecek, daha iyi olur vesaire gibi. Bunu söyledi. Şimdi arkadaşlar bunları zaten ben daha önceki videolarda da bahsettim. Bu size kalmış. Nasıl değerlendireceğiz? Ama önemli olan nedir? Benim size gönderdiğim, yani sizlere tavsiye ettiğim, oynayın dediğim şekilde oynayın. Ondan sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ama dinleyin ki arkadaşlar kazanın. Hiçbir zaman kimse pişman olmamıştır. Dinlediği sürece her zaman kazanmıştır. Ve arkadaşlar Şunu da söyleyeyim. Her zaman ben sözümü tuttum. En ufacık bir kişiye bile bir kusurumuz, herhangi bir şeyimiz olmadı. Her zaman sözümüzü tuttum ama bana karşı çok fazla kişi sözünü tutmadı. Yüksek kazanç olana kadar nasıl söyleyeyim size, kendini acındıran, çok büyük yeminler eden, işte dertlerini anlatan kişiler büyük kazanç olduğunda da çılgın oranda arkasını dönüp engelleyip giden de çok kişi var arkadaşlar. Yüzlerce kişiler var. Ama hani bir laf var biliyorsunuz ki dönüp dolaşacağı yer aynı yerdir. O yüzden de bunu daha fazla uzatmaya gerek yok. Herkesin bir hayali var. Herkesin bir kazanmak istediği, kendi kafasında kurduğu hayali gerçekleştirmek için düşündüğü şeyler var. Bunları da arkadaşlar burada çok kişiye bunu sağladık. Çok kişi de başardı. Ama ne diyorum ben? İşte dinleyerek devam edin. Ne söylüyorsam onu yapın. Çoğu kişi de dinlemiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, %50-50. O yüzden de zaten bu şekilde karmaşık şeyler söz konusu oluyor. Kimisi şey yazıyor. İşte bugün mesela birisi diyor işte Barcelona maçı böyle olsaydı, şöyle olsaydı. Arkadaşlar şunu samimi şekilde söylüyorum. Günübirlik kazancı aklınızdan başınızdan çıkartın. Kazancı ya haftalık olarak düşüneceksiniz ya da aylık olarak düşüneceksiniz. Zaten kazanç sistemlerinin başarısı belli. Bu kadar yüksek ve büyük kazançların hiçbir yer, hiçbir kanal yok. Yani günübirlik bugün kaybettik değil. Bakın bugün mesela paylaşılan tahminlerde bugün kazanç kayıp şekilde bugüne kalıyor arkadaşlar. Başka hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Üye olduktan sonra. Zaten amaç bu. O günde kalıyor. Pazartesi bitti, salıya geçtin. Salı bitti, çarşambaya geçtin. Bu şekilde düzen kuruyorsunuz. Zaten önemli olan da bu. Bu şekilde baktığınızda bir ayın sonunda, 30 günün sonunda normal kazanacağınız nereden baksanız 50 katı, 100 katı, 500 katı, hatta 1000 katı bile kazanabiliyorsunuz. Tabii ki şunu da söylüyorum. Kazandıkça oynayacağınız miktarı arttırdıkça ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer daha da fazla kazanmış oluyorsunuz. Ama her şey bir sabırlı şekilde. Kalkıp ilk günden hemen bütün kasanızı harcamanız yanlış. Bunu her seferinde söylüyorum. Üyeliğinizi sonuna kadar ne kadar oynayacaksanız böleceksiniz. Başka 1 lira bile oynamayacaksınız arkadaşlar. Zaten iddaa ve bu sistem, bahis sistemleri zaten sizi bekliyor. Ayırdığınız parayı da hemen oraya basın. Size atıyorum bu maçta gol olur şeyi verip, izlenimi verip, istatistik verileri görüp, işte canlıda kendiniz bunu işte görüp, aa çok atak var kesin gol olur. Arkadaşlar işte bunlar tamamen planlı. Onu samimi şekilde söylüyorum. O yüzden de arkadaşlar hiçbir şekilde ne diyorum ben mesela üye olduktan sonra düzenli şekilde zaten sizlere link atılıyor. Link atıldıktan sonra da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ne kadar kasanız varsa da ona göre bölüyorsunuz. Diyelim ki kazanç oldu. Kazancı çekiyorsunuz.
Ertesi gün 1000 lira mı oynadınız? 1500'e çıkartırsınız. Bu şekilde tekrar kazanç oldu. 2500'e çıkartırsınız. Bu şekilde devam eder. Hiçbir şekilde bütün maçlar çok işte var, işte çok kazanç sağlayayım bugün. Arkadaşlar bunlar yanlış. Düzenli devam edeceksiniz. Her gün maç var. Biliyorsunuz siz de. O yüzden bunlara dikkat edin. Bu da tekrardan sizlere söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ne yaptık? Dün iki kupon seviye 1 üyeliğinde kampanya yaptım. Biliyorsunuz ki normal 600 var yok sistemi 5000 TL biliyorsunuz ki arkadaşlar. 2 kupon üyeliği. Seviye 1'i var. Seviye 1'de 600 var yok seçimlerin dışında gönderilen. İlk kuponumuzda dün arkadaşlar ikili ve tekli zaten topluluğa da attım. Topluluk bölümünden oradan bakabilirsiniz gönderiler kısmından. Orada baktım ilk kazancı da sağlandı. Şu anda 6'da 6 gidiyoruz. 2 kupon üyeliğinde de güzel şekilde devam ediyoruz. Yeni sistemden maçlar gönderiliyor. Şu anda biliyorsunuz ki 2 kupon üyeliğinde de ne yaptık? Kampanya yaptım arkadaşlar. Cuma'ya kadar 2 kupon üyeliğimiz 10.000 yerine 7500 TL'den yararlanabilirsiniz. Tekrardan bunu sizlere söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki tek maç üyeliğimiz var. Günlük tek maç ortalama basacağınız miktar 1000 TL'den 2500 TL'den oynamanız gerekiyor. Günlük tek maç çünkü arkadaşlar. 600 var yok seçiminden gönderiyor. Haftalık 3000 TL. Bunu da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu üyelik dışında arkadaşlar biliyorsunuz bir de kampanyalı çılgın oran kampanya yaptık. Onu da birazdan söyleyeceğim. Kasa kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. Kayıpsız şu anda aynı şekilde haftalık kayıpsız devam ediyor. Ocaktan bu yana şu anda da haftalık kaybetmedik hiç. Kayıpsız şekilde devam ediyoruz kasa kupon üyeliğimizde. Kasa kupon üyeliğimizi biliyorsunuz ki geçmişte paylaşmıştık. Biliyorsunuz ki her üyeliği öncelikle burada paylaşıp daha sonra üyeliği açıyoruz kanıtlayarak. O yüzden de binlerce zaten kanıt videomuz, yüzlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmına da bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. İki kanalında linki var. İki kanalımızda abone olabilirsiniz. Arkadaşlar kasa kupon üyeliğimizde geçmişte paylaştık demiştik. 10'da 10, 11'de 11 olarak şu anda da filesiz güzel şekilde devam ediyor. Haftalık 30.000 TL arkadaşlar. Bu sistemimizde de ortalama 1000 TL'den oynayabilirsiniz. Günlük tek kupondur. Arkadaşlar bu üyelik dışında daha yüksek oranlı, daha başarılı ve her zaman şunu söylüyorum. Üyelik ücretine bağlı olarak kazanç, başarı ve aynı şekilde arkadaşlar oran değişiyor ve daha başarılı olarak devam ediyor. Üyeliğin ücretine bağlı olarak tabii ki. Şimdi çılgın oran var arkadaşlar. Kasa kuponu üyeliğinde çılgın kasa kuponu olarak geçiyor. Bu sistemimizde haftalık 75.000 TL, günlük aynı şekilde tek kupon gönderimi sağlanıyor. Bu sistemimiz 2500 TL ile başlayıp 10.000 TL'ye kadar oynayabiliyorsunuz. Yüksek oranlı gönderiliyor. Biliyorsunuz ki 1000 üzeri oranda tutturduk. 900, 700, 600, 450, Bunda da güzel kazançlar sağlanıyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar haftalık şu anda başarılı bir şekilde kayıpsız devam ediyor. Söylendiği gibi devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da yani tamamen iki kasa kupon sistemiyle başarılı devam ediyor. Arkadaşlar bu üyelik dışında biliyorsunuz ki sizlerle de paylaştığımız gol olasılık sistemimiz var. Gol olasılık sistemimiz günlük 10 ile 15 arası kupon gönderim sağlanıyor. Bu 10-15 kuponda arkadaşlar ortalama 1000 TL, 500 TL'den oynuyorsunuz. Oynadıkça, kazandıkça da artırma yapıyorsunuz. Haftalık olarak 75.000 TL bu sistemimizde. Biliyorsunuz ki son paylaştığımızda ilk 4 paylaşımda, ilk 3 paylaşımda zaten işte ne yaptık arkadaşlar? 1 milyon üzeri kazanç yapmıştık bu sistemde. Bu sistemimizde arkadaşlar haftalık olarak 75.000 TL. Bu üyelikte de arkadaşlar biliyorsunuz ki 3 ay 4 ay boyunca da paylaştık. Onda da 20 milyon üzeri kazanç sağladık. Bu sistemimizde haftalık bahsettiğim gibi arkadaşlar nedir? 75.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bugün de paylaştığımız bu sistemin yüksek oranlısı arkadaşlar. İsteyen aynı fiyat olacak. Cuma itibariyle onun da üyeliği açılacak. Ne olacak? İsteyen alt üst var yok sisteminden, isteyen de yüksek oranlı gönderim sağlanacak gol olasılık sisteminde. Arkadaşlar son olarak biliyorsunuz ki çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oranda 30 ila 150 TL oynanan bir sistem. En gözde, en yüksek kazanç sağlayan sistemimiz. Dün de yine az çok kazanç sağlandı. 150 bin gibi kazanç sağladı. Çılgın oran arkadaşlar 30 ila 70 arası kupon gönderim sağlanıyor. Ortalama 30 ila 150 TL arası oynuyorsunuz. Bu sistemimizi değişiklik yapacağım. Ortalama kuponu %120'ye çıkarmayı düşünüyorum. Ne kadar fazla kupon, hatta olasılık sistemine de dahil edeceğim. Ne kadar fazla kupon o kadar daha iyi olacak. Deneyeceğiz tabii ki ona da. Şimdi çılgın oranımız arkadaşlar biliyorsunuz ki çılgın oran bir ay içinde başarısız olmadığı hiç hala aynı şekilde seviyesini koruyor. Güzel kazançlar devam ediyor. Ve toplamda arkadaşlar 30 ila 150 TL arası oynuyorsunuz. Haftalık 200.000 TL bu sistemimiz. Şimdi Cuma'ya kadar bu sistemimize kampanya yaptık arkadaşlar. Kampanyamızda güzel bir kampanya yaptım çılgın orana, en azından başlamak isteyenler için. Haftalık 200.000 TL arkadaşlar. Bu sistemimizde de 85.000 TL normal 3 günlük fiyatı. Ne yaptım? Bunu 30.000'e indirdim. Normal 30.000 kampanya olarak arkadaşlar. Örneğin dün üyelik alan kişi 150.000 lira kazandı bile çılgın oranda. Bu üyeliğimizde bahsettiğim gibi Cuma'ya kadar sadece geçerli arkadaşlar. 3 günlük üyeliğimiz. Cuma günü üyeliği bitiyor kampanyası. 30.000 TL'den çılgın orandan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. 3 günlük üyelikten.
Arkadaşlar açıklama kısmında biliyorsunuz ki Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Üyelik harici rahatsız etmeyin. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, o an üye olacaksınız yazın. Kazanç sistemlerin başarısı belli. Soracağınız bir şey yok. Sistem belli. Günübirlik kazanç değil. Buranın tahminleriyle üyelerin tahminleri zaten aynı değil. Aynı da olamaz. O yüzden de arkadaşlar nedir? Size gönder zaten link gönderiliyor. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Kasanızı, üyeliğinizi ne kadar atıyorum aylıksa 1-30 gün arası kasanızı bölüyorsunuz. O şekilde kazandıkça da arttırarak devam ediyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Günlük kazanç kayıp şeklinde düzenli devam ediyorsunuz arkadaşlar. Düzen sağladığınızda zaten kazanç sistemleri başarısı belli. Geçmişten bakabilirsiniz kazançlara arkadaşlar. Bu şekilde de bilgi sahibi olabilirsiniz. Üyelik harici arkadaşlar rahatsız etmeyin. Sadece o an üye olacaksınız yazın. Üye olmak istiyorum. Hangi üyeliği istiyorsanız hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi hemen yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra o an kuponlarınızı gönderiyoruz. O güne ait. Ondan sonraki kuponlarda gece 12 ile 6 arası sizlere gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Düzenli şekilde. Kimsenin soracağı bir şey yok. Kazandı, kaybetti. Kimse hiçbir şey yazmıyor. Biz düzenli olarak bilgilendirme yapıyoruz. Bu şekilde kontrolü devam ediyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beğeni sayısı, abone olup düzenli şekilde arkadaşlar teşekkürler yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben veri bilimciyim. Bununla alakalı maç yorumcusu değilim arkadaşlar. Bununla alakalı da zaten her seferinde söylüyorum. Sadece burası değil. Bunun dışında lise ve üniversitelere de arkadaşlar yapay zeka hesap sistemi, çok gelişmiş hesap sistemiyle yardımcı oluyoruz. Bununla alakalı da çok farklı çalışmalarım da var. O yüzden de bu maç yorumcusu değilim. Yazarsanız bu kadar emek veriliyor. Teşekkürler ve emeğine sağlık yazabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Abone olup beğeni atmayı tekrardan söylüyorum unutmayın. Videonun sonunda kuponlarımız var. Videonun sonundaki kuponları da riske girmek istemeyen tekleri kaydetmedim. Teklik isteyenler tek tek oynasın. Onun dışında riske girmek istemeyenler ikinci tercih ikili olarak oynasın arkadaşlar. Çok riske girmek isteyen de arkadaşlar üçlü dörtlü oynayabilir. Üçlü dörtlü kombinasyonları. Bugün yüksek kazanç olacağını düşünüyorum. Zaten ne zaman yüksek kazanç dediysek o hafta olmuştur. Bu hafta da yüksek kazanç olacak arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.